İyi akşamlar sevgili aslan burçları ve yükseleni aslan burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri güzel şeyler bekliyor sanki gibi görünüyor. Bakalım. Öncelik açar açmaz ben bunu gördüm. Bakın iki kişinin kavuşması, kucaklaşmış. Ee, ama ben bunu aşka yormuyorum. Sanki uzaklardan gelenleriniz ya da siz bir yerlere gidiyorsunuz. Çoktandır ayrı kaldığınız yakınlarınıza kavuşma diyorum. Ama şuradaki bakın iki kişi aşkla alakalı. Bunlar sanki yakın oğludur, kızıdır, kardeştir, annedir, babadır. Böyle bir yakın akraba ilişkisi ama bu aşk ilişkisi gördüğünüz gibi. Böyle bir kavuşma bugünlerde inşallah büyük buluşmalar ve kavuşmalar. Şurada da bir devenin yattığını bakın, yatmaya hazırlanıyor. Sanki bakın bir erkek onu böyle e, yatırmaya çalışıyor. Deve sanki oturup yükünü al, alıp kalkacak gibi. Yani deve e, para demektir. Parayla alakalı bütün sorunlar sanki bu dönem arkadaşlar parayla alakalı bütün sorunlarınızdan kurtuluyorsunuz. Bu da şöyle bakıldığında deve kuşuna böyle buradan aslında bakıldığında şu boynu deve kuşuna benziyor. Lakin böyle net bakıldığında sanki Alaaddin'in sihirli lambası da buna da benziyor. Ama hemen arkada da bir bebek çıkmış. Bebek yenilik, yeni başlangıç, yeniden doğmak demektir. Arkada da bakın bir mum yanıyor. Yani deve kuşu da murada ermek demektir. Ama parayla alakalı sanki büyük bir bolluk, bereket içerisine girebilirsiniz. Çoktandır çözülmeyen işleriniz bir anla, bir anda yoluna girebilir. Bütün sorunlar çözülüp sanki sizin iyiliğinize hallolabilir sorunlar diyorum. Şurada da garip bir şey. Onu tam olarak şöyle e, böyle arkadan böyle bak, arkadan görünümlü, hatta hafiften yandan yüzü görünen bir erkek, böyle heybetli bir adamın sanki sırtında balık çıkmış. Balık rızk demektir. Yani kısacası e, şunu söyleyeyim ben arkadaşlar. Parasal anlamda yine söylüyorum. Parayla ilgili bütün sorunlardan kurtuluyorsunuz.
Maddi anlamda güzel bir açılış. Büyük bir ihtimalle bugünlerde e, Mars sizin burcunuzda, Aslan burcunda ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da size inşallah para ve aşkla alakalı çok güzel şeyler getirecek. Özellikle kafalarında böyle yeni projeler kuran, düşünen, çoktandır hayata geçiremeyen kişilerin karşılarına çok büyük fırsatlar çıktığını görüyorum. İki vakit kalmış sanki, iki vakit. Yani bu ben iki hafta demiyorum. Ben ayın ikisinden itibaren diyorum. Haziran ayı gerçekten size bolluk ve bereket getirecek. Hem maddi hem de manevi anlamda büyük güzel bir açılışınızın olduğunu görüyorum. Evet, burada yorulan birileri var böyle. Yorulmuşsunuz belki de çoktandır. Sanki hayatınızda bir durağanlık, bir durgunluk vardı. Ama artık bu durgunluktan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Kalpten istediğiniz her ne var ise, o hayalinizde çoktandır olmasını istediğiniz her ne var ise bir anda önünüze serilebilir arkadaşlar. Sahada çok başarılı günler sizleri bekliyor. Bir zirveye tırmanabilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Ee, böyle sanki yükseleceksiniz. Saygınlığınızın artacağını görüyorum. Bulunduğunuz yerde geçiş, yükseliş, terfi, bazılarının sanki yollar uzaklara gittiğini görüyorum. Vakit tamamen daralmış gördüm. V harfi vakit demek. Biri de böyle en tepeye çıkmış oturmuş. Yani yükselmek. Bulunduğunuz yerde yükselmek ya da devlet kapılarında varsa ki sorununuz işle alakalı da olabilir. Onların da çözüldüğünü görüyorum. İnşallah hani beklediğiniz bir işi, beklediğiniz bir terfi, kadro olabilir bu, atama olabilir bu. Yani yine diyorum, kısmetinizin sanki duran kısmetiniz açılmış arkadaşlar. Yine şurada kocaman bir balık. Burada birilerinin bir tahtın üzerine çıkmış oturmuş olduğunu görüyorum. Yani kısacası bir anda o durağan giden hayatınızda ciddi ciddi hareketlilik görünüyor. Ciddi ciddi. İşle alakalı da problemleriniz uzun süreden sonra tamamen çözülüyor. Yani iş kapılarınızın da aralandığını görüyorum. Kamuda, yani devlet kapılarında halletmeniz gereken her ne işiniz var ise olumlu sonuçlandığını görüyorum.
Meslekte yükselme, yeni proje imkanları, aileden de destek alacaksınız İnşallah birilerinden, en yakın babadır, annedir, kardeştir gibi. İnşallah aldığınız desteklerle de baya baya bir yol kat edeceksiniz. Yine burada da kavuşma. Bakın, kırgın iki kişi sanki böyle e, ama sizi üzen kişi ya da hayal kırıklığına uğratan kişinin size geri bakın arkanızdan geldiğini görüyorum. E, mahcup bir şekilde. Hatta bu yılın içerisinde aşksal anlamda da yani çoktandır belki resmiyete dökülmesi gerekip ama bir türlü belki sorunlardan dolayı resmiyete dökülmeyen ilişkilerde de artık bu yılın içerisinde, hatta yaz aylarında, yılın ikinci yarısında, Haziran ayı ile başlıyorsunuz. Çoğu e, aşkların böyle evlilikte taçlanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah maddi anlamdaki sorunları aştıktan sonra manevi sorunlar da bitiyor diyorum. Beklenmedik yerlerden kazançlar gelebilir. Onu da belirteyim. Bu da şöyle kocaman bir atın sanki kafası gibi de çıkmış. Tam olarak da değil de şurası şöyle bir atın kafası gibi, atın üstünde iki kişi. Bu kırgınlıklar ve küskünlükler de inşallah sona erecek gibi görünüyor. Ama sanki ayın ikisinden sonra, iki vakit diyorum, bu iki hafta değil. İki gün olsa hafta sonuna gelir ama ben ayın ikisinden sonraki dönemde hayatınızda ciddi ciddi hareketli, hareketlilik, epeydir bir şeyler için mücadele veriyorsunuz. Verdiğiniz mücadelenin sonunda artık sorunlar, problemler bitiyor. Ölüm bitiş demektir. Yeniden başlıyorsunuz ve uğraşınızın sonunda büyük zafer elde edebilirsiniz ve bir güneş gibi parlayabilirsiniz arkadaşlar inşallah. Allah'ım sebep versin, işinizi gücünüzü de rast getirsin. Çocuk isteyenler var ise, özellikle tedavi görenler, ikiz olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Çocuk görüyorum. Büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Ekstradan söylediğimin dışında çok büyük sürpriz ve mucizelerle de karşılaşabilirsiniz. Karşınıza çok büyük fırsatlar çıkacaklar, çıkacak arkadaşlar. Ve yine diyorum, bir güneş gibi doğabilirsiniz. Yani ben diyorum ki yükseleceksiniz ama beklediğinizin daha üstünde bir yükselme olabilir. Atama diyorum mesela. Beklediğinizden çok daha iyi bir kapıya yerleşebilirsiniz. Aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler. Hayatında kimse olmayanların da böyle hiç tanımadığı kimselerle, şu an etrafında olmayan ama birilerinin vesilesiyle, birilerinin vesilesiyle tanıştırılmayla bir anda böyle evliliğe giden büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz.
Yeni yeni kararlar alıyorsunuz. Aldığınız kararlar sizi bir zafere, büyük bir başarıya götürüyor. Çoğu kişinin de böyle yol düşünceleri var. Başka ülkeye, başka şehre. Gerek işi gereği, gerek böyle e, seyahat de olabilir. Yollarınız açık görünüyor. Bu Haziran ayı size çok hareketlilik getiriyor. Bir anda böyle hayatınızda büyük değişimlerle karşılaşabilirsiniz. Tabii hakkınızda hayırlı olan Rabbim önce sağlık versin, sonra her işinizi rast getirsin diyorum. Arkadaşlar bu arada beni lütfen Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'ım yolunuzu bahtınızı açık etsin. Her işiniz rast gelsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.